Merhaba değerli izleyicilerim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. <laughs> Yayınlandığı cümleden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik aşk dolu kaleleri sizlere özel olarak tutladım. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevdiğim oyuncularımız ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımda çok videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. İyi çabarsınız değerli izleyiciler. İyi her zaman Bizim arkadaşlar.